Ben Uzaktan Hoca, A Y T Edebiyat'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de divan edebiyatı gelsin. Hemen notlarımı açıyorum. Siz de açın, başlayalım. Bu bizim onuncu dersimiz. Divan şiiri genel özelliklerinden başlamamız lazım. Şöyle ipuçları şeklinde ekleyebilmek için size bir yerde bıraktım. Bu şiir Arap ve Fars edebiyatı etkisinde olduğu için o zaman dil özelliklerinde bunu göstermesi çok normaldir. Belli bir kültür birikimiyle yazılan, geleneğe dayalı olarak kendini gösteren bir şiirdir diyoruz. Şairler şiirlerindeki kelimeleri nasıl seçiyorlar? Titizlikle seçiyorlar. Divan edebiyatta her şey ustaca birleştirilir. Çok titiz bir işçilik var. Bildiğiniz kuyumcu işçiliği derler buna. Bu şiire divan edebiyatı demezse ne derler? Bu şiire isterse yüksek zümre edebiyatı, klasik edebiyat, saray edebiyatı veya eski edebiyat gibi isimler verebilirler. Hepsi aynı şeydir. Hepsi bizi divan edebiyatına götürür. Bu edebiyat İran edebiyatı ve İslami dönem Doğu Türk edebiyatının etkisiyle hangi asırda doğdu? on üçüncü asırda Anadolu'da doğdu. Ne zamana kadar gitti? on dokuzuncu asrın ortalarına kadar etkisini sürdürdü. Ama zaten on sekizde Şeyh Galip ve Nedim'le bir nevi son temsilcilerimizi vermiştik aslında. Divan şiirinin kurucusu kim sayılıyor? Hoca Dehani. Hemen yazıyorum. Hoca Dehani divan edebiyatının kurucusu sayılıyor. Biz daha önce zaten divan edebiyatının şiir bilgisini görmüştük. Önceki derslerimizde gazel, rubai, kasideler vesaire hepsini görmüştük. Nazım biçimleriydi. Devam edelim. Burada zaten Arap ve Fars edebiyatının etkisi vardı ya. E, dolayısıyla dil de Arapça ve Farsça tamlamalarla yüklü, süslü ağır bir dil kullanılmış. Konunun işlenişi çok önemli. İşleniş demezse mesela paragraf sorularındaki gibi şu biçem kelimesi veya biçim kelimesi var ya, bu da geçebilir. Aynı şeydir. Bir de mazmunlara sıkça başvurmuşlardır. Mazmun da kalıp ifadelerdir. Hemen şuraya kalıp ifade yazıyorum. Mesela sevgilinin kirpiği oka benzetilir. Demek ki ok dediği zaman biz sevgilinin kirpiği mazmununu anlıyoruz. Oradan anlıyoruz. Bir de mesneviler hariç genelde isim verme geleneği yoktur. Mesela gazeller hep gazel yazarlar. Mahlasını yazarlar. Biz onun ona ait olduğunu öyle anlarız. Mesnevilerde Leyla ile Mecnun gibi, Tahir'le Zühre gibi, Hüsrev'le Şirin gibi mesela isimleri verirler. Bir de uyak tercihleri elbette tam ve zengin uyaktı. Peki bir önceki videoda ne vardı? Halk edebiyatı. Halk edebiyatında ise yarım uyak vardı. Nazım birimi de beyittir. Beyti unuttuysanız şöyleydi, ikili ikiliydi. Tek bir tane olsaydı dizeydi, ikili ikili beyitti. Halk edebiyatı olsaydı orada dörtlükler baskındı. Bir de aruz ölçüsü kullanılmıştır. Halk edebiyatı olsaydı hece ölçüsü diyecektik. Devam ediyorum. Soruyor size, Divan edebiyatında göz için kafiye mi yoksa kulak için kafiye mi? Hocam bu nedir? Bakın bu çok basit bir şey. Zaten divan edebiyatı dış görüntüye çok önem vermiyor muydu? Madem dış görüntüye önem veriyor, o zaman gözüme hitap etmeli. Yani divan edebiyatı göz için kafiyeyi benimser. Diyelim ki buradan çok anlamadınız. Şöyle yapmamız lazım. Mantığı ne bu işin? Şimdi Arap alfabesiyle yazıyorlar ya. Arap alfabesinde farz edelim ki kafiyeyi yaparken şu S sesini sin harfiyle çıkarttı. O zaman diyor birinci dizemde ben S sesiyle bir kafiye yapacaksam ve bunu sin harfiyle yapıyorsam Arap alfabesinde, o zaman ikinci dizemdeki de sin olmalı. Gözüme hitap etmeli. Gözüm bu şekilde aynı şeyi görmeli. Ama normal şartlarda mesela S sesini bu da verebilir. Ama biri sinle, biri S ile başka bir alfabeyle, harfle verirse göz için olmaz, kulak için olurdu. O yüzden bakanlar, okuyanlar dışarıdan aynı şeyi görsün, titiz bir işçilik görsün diye ne yapıyorlar? Göz için kafiye önem veriyorlar. Devam edelim. Buraya sizin için bir yer bıraktım. Genel özelliklerle ilgili biz ne yaptık burada? İşte yüksek zümre dedik, titizlik dedik, biçime önem veriyor dedik. İşte buraya mesela yazabilirsiniz. Sizin için küçük bir yer olur ama güzel olur. Hemen temsilcilerine geçiyorum. Hocam ne kadar hızlı geçiyoruz demeyin. Çünkü zaten biz nazım biçimlerini, divan edebiyatı nazım türlerini çok önceden vermiştik. O yüzden oralarla hiç işimiz kalmadı. İşimiz kalmadığı için direkt temsilcilerimizi verip bitirebiliriz. on üçüncü asırdan başlıyorum. Çünkü divan edebiyatını on üçten başlatmıştık. Mevlana Celaleddin Rumi olmazsa olmazımız. Evet, belki hayatı, nerede doğduğu vesaire çok değil ama kesinlikle hangi asırda olduğu çok önemli. Asrını unutmuyoruz. Zaten on üçüncü asır demiştik. Tamam. Afganistan'ın Belh şehrinde bin iki yüz yedide doğdu. Ve ömrünün son on beş yılı özellikle çok meşhur olan Mesnevi söylemekle geçirdi. Tasavvuf konularla ilgilendi. İlahi aşk ve vahdet-i vücut konularını geniş bir şekilde ele aldı. Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Konularını serbest bir şekilde yazdı. İşte en can alıcı yer burası. Farsça yazmakla birlikte Türk zevki kendini gösterdi. Mevlana ağırlıklı Farsça yazmıştır. O yüzden her ne kadar Anadolu sahasında divan edebiyatımıza göstersek de Türkçe değil Farsça ön plandadır. O yüzden Farsçaya bir yıldız atıyorum. Ne olur ne olmaz. Eserleri Divanı Kebir, yani bildiğimiz divanı. Mesnevisi çok meşhur. Şimdi aşağıda Mesnevi ile ilgili biraz bilgi vereceğim. Fihi ma fi. Fihi ma fi eğer sorularda gelirse zaten Mevlana'nın olduğunu biliyoruz. En azından şöyle bir ipucu gelirse. Atıyorum demiştir işte şu kadar bölümden oluşur, şu yazılır, bu yazılır diye. Hiçbirini hatırlamasanız bile mutlaka şu kelime anlamını hatırlamak zorundasınız. İpucumuz burası yazıyorum. Ne varsa onun içindedir. Eğer böyle bir ipucu görürseniz demek ki sizden fi ma fihi istiyor. Devam ediyorum. Mecalisi Seba. Zaten meclis, mecalis onun çoğulu. Seba da yedi demektir. Kısaca Mevlana'nın yedi vaazını topladığı eser bir nevi Mecalisi Seba'dır. Zaten mektubatta mektupların toplandığıdır. Bu şekilde yapabiliriz. Mesnevi'nin önemine gelelim.
Mesnevi yaklaşık yirmi beş bin beyitten oluşuyor. Hikayelerini doğrudan anlatmıyor. Bir hikaye anlatırlar ki onlar ki paralel olarak mesela zincirleme bir şekilde başka bir hikaye anlatıyor. Sonrası hikayeleri birleştiriyor. O yüzden Mesnevi Türk Edebiyatı'ndaki yeri çok önemlidir. Ta divan edebiyatının sonuna kadar, bitene kadar pek çok divan şairi Mesnevi tercüme etmiş veya Mesnevi'den esinlenmiş yeni mesneviler yazılmıştır. Mesnevi bu kadar önemli. Geliyoruz Mevlana'nın oğluna Sultan Veled'e. Sultan Veled'le ilgili şöyle minik bir kodlama yapabilirsiniz. Sultan Veled divanın en iri şairiydi diyebilirsiniz. Bakın çok güzel bir şey çıktı. Divanın en iri şairiydi. Sultan Veled Mevlana'nın oğludur. Divanın en iyi şairi demiştik ya. Eserleri divan, bir de iri demiştik değil mi? Bakın İ harfine iptidaname, R harfi rebapname, İ harfi intihaname. Divanın en iri şairi. Marif var. Bir de Türkçe şiirler var. Ama dediğim gibi o üç mesnevisi, bu üç tane iri var ya, bunlar mesnevi şeklindedir. Bunları biliriz, böyle ezberlemiş oluruz. Hacı Bektaş-ı Veli tekke tasavvuf edebiyatına gördük ama burada da görelim. Hemen şöyle yazıyorum. Türkçe yazdığı Nefes denilen ilahileriyle Anadolu halkına yol gösterdi. Ondan bahseden en meşhur eser Velayetname'ydi. Ona ait olduğu düşünülen de neydi? Makalattı. Hep bu şekil sorulur zaten. E, tekke tasavvufta görmüştük, o yüzden burayı uzatmıyorum. Divan Edebiyatı'nın kurucusu demiştik. Hoca Dehhani söylememiş miydik? Selçuklu Şehnamesi yazmakla görevlendirilmiş ancak bu eser günümüzde yoktur. Yine de Selçuklu Şehnamesi ismini görürseniz bilin ki Hoca Dehhani'desiniz. Bir de Anadolu Selçuklu sultanlarına kaside sunan şairimizdir. Divan Edebiyatı'nın kurucusudur. Din dışı konularda yazan ilk şairdir. Din dışı demezlerse şu ifadeyi kullanırlar. La dini derler. Aynı anlama geliyor zaten. Hoca Dehhani. Şeyyat Hamza, Yusuf Züleyha. Şeyyat Hamza, şöyle A harfini uzatıyorum. Yusuf Züleyha diyorum. Önemi nereden geliyor? Anadolu sahasındaki ilk Yusuf Züleyha'yı yazmış. Şeyyat Hamza, Yusuf Züleyha, Şeyyat Hamza, Yusuf Züleyha deyip Gülşehri'ye geçiyorum. Gülşehri, senin ne kadar da güzel bir ismin varmış diyorum mesela. Bakın kodlamaya bakın. Niye biliyor musunuz? Çünkü Gülşehri isim yani mahlas kullanma endişesi taşıyan ilk şairlerdendir. Bu cepte bu önemli. Çünkü diyor ki biz gazel yazıyoruz. Evet ama ilerleyen zamanlarda bundan beş yüz sene sonra bu gazel kimin, kim nereden bilecek?
O yüzden Gülşehri şu güzel ismin hatırına diyelim, mahlas yani isim kullanma endişesi taşıyan şairlerin başında geliyor. Bir de Türk Edebiyatı'nda ilk hikaye yazarı kabul ediliyor bir nevi. Farsçadan hikaye tercümeleri yapıyor. Fable edebiyatımızda da yine Gülşehri ilk olarak karşımıza çıkanlardandır. Eser olarak karşınıza çıkabilecekler Felekname, Mantıkut Tayr, bir de Keramati Ahi Evran'dır. Şu Mantıkut Tayr'a şöyle bir ok çekiyorum. Kuş dili yazıyorum. En azından kuş diliyle bahseden derse Mantıkut Tayr dersiniz. Aşık Paşa'ya geldik. Bakın Aşık Paşa'da şunu yapabilirsiniz. Güzel aşık, garip aşık, senin halin ahvalin nedir? Güzel aşık, garip aşık, senin halin ahvalin nedir? Diyebilirsiniz. Hemen bakıyorum. Birazdan eserlerini kodlamış olacağız. Onun en önemli özelliği devrin ideoloğu olmasıdır. Türk diline dair bazı görüşleri söz konusu. O yüzden devrin ideoloğu sayılıyor. Aşık Paşa Hikemi edebiyatında başında yer alıyor. Ne demiştik? Güzel aşık, garip aşık, senin halin ahvalin nedir demiştik. Bakın Garipname telif bir mesnevidir, ona aittir. on bin altı yüz on üç beytten oluşur. Bu telif olması çok önemlidir. Çünkü bundan önce yazanlar mesela daha çok Farsçadan ne yapıyordu? Türkçe çeviriyordu. O çeviri oluyordu, tercümeydi. Ama Garipname ile telif bir eser yazıyor. Önemi buradan geliyor. Güzel aşık, garip aşık, fakir aşık, senin halin ahvalin nedir? Fakirname, garipname, halin ahvalin vasfı hal. Bu eserler kime ait? Aşık Paşa'ya ait. Devrin ideoloğu, hikemi edebiyatın öncüsü, yani öğüt verir, bilgi ağırlıklı şiirlerimizdi. Yine bu asırda bir de Ahmedi var. Ahmedi ilk divan sahibi şair sayılır. Bu yüzyılda divan sahibi olan bir şairdir. İlk şairlerdendir tabii ki de. Divan olan ilk şair önemli tabii. Asıl adı Taceddin İbrahim'dir. Öğreticilik yönü olan şair, kendini beğenen, şiirini öven biridir. Ahmedi dedikleri zaman aklımıza ne geliyor? Divan sahibi olması, çünkü ilklerden. Meşhur İskendername ile Cemşid-i Hurşit Mesnevisi gelmeli. Bu kadar. Kadı Burhanettin. Kadı Burhanettin hükümdardır. Bu bir. Şiirleri E A T özelliği gösterir. Yani E A T derken eski Anadolu Türkçesi demek istiyorlar. Şöyle yazıyorum. Eski Anadolu Türkçesidir. Ortalama on üç ile on altıncı asırları kapsar. Bu dursun burada. Mesela Kadı Burhanettin'in diyelim ki eserini verdiyse diyor ki eski Anadolu Türkçesi özelliği gösteriyor mu sizce? Evet diyorsunuz, çünkü Kadı Burhanettin on dördüncü asırdaysa eski Anadolu Türkçesi de on üç ile on altıncı asırdaysa gösterir. Mantıklı.
Bir de Azeri Türkçesi ile Doğu Türkçesi özelliği de gösterir. Bunlar ipuçlarımız. Hükümdar, Eski Anadolu Türkçesi, Azeri Türkçesi, Doğu Türkçesi. Özellikle satranç ve ok üzerinde duran şair genel olarak mahlasa önem vermemiştir. Bir de burada yazmadık ama daha önceden söylemiştik. Kadı Burhanettin derken aklımıza ne geliyor? Tuyular geliyor. Tuyu nasıldı? Aslında tuyu maniye benziyordu. Tek dörtlükten oluşuyordu. Kafiye düzeni A A X A şeklindeydi. Sadece faylatun faylatun failünle yazılıyordu. Divan edebiyatında değil, maniden doğduğu düşünülüyordu. Eserleri Türkçe Divanı, bu çok önemli. İksir-i Saadet ve Tercih Tazrif adlı eseri var. Şimdi hemen gelelim önemine. Divan sahibi olan ilk Türk hükümdardır. Bakın böyle ünlem işareti attım, gösterdim. Divan sahibi olan ilk Türk hükümdar Kadı Burhanettin'dir. Ayrıca Tuyu Nazım şeklinde biliyoruz zaten. Seyit Nesimi'ye kısaca bir göz atalım. Alevi Bektaşi geleneklerinde yedi ulu ozandan biri Seyit Nesimi'dir. Türkçe divanı vardır, Farsça divanı vardır, bir de Mukaddimetül Hakaik adlı eseri vardır. Divan edebiyatında ilk kuruculardan sayılır aslında Seyit Nesimi. Buraya kadar gördüklerinizi hafıza teknikleriyle kodlayabilirsiniz. Mesela ben bunlardan bir tanesinden bahsetmiştim. Ne demiştim? Güzel aşık, garip aşık, fakir aşık, senin halin ahvalin nedir demiştim. Sonra ne yapmıştık buradan? Garipname, fakirname ve vasfı hal diye Aşık Paşa'nın eserlerini kodlamıştık. Bir de ne demiştik? Sultan Veled divanın en iri şairlerindendi. Eserleri divandı, İptidaname, Rebapname, İntihaname'ydi. Mesela bu şekilde kodlamaları yapa yapa unutmayabilirsiniz. Yoksa bu iş başka türlü olmaz. Devam ediyorum. Bir de bu asırlarda henüz daha dolaşıyorken şunu da söyleyelim. Ahmet Fakih kimdir? Çarhnamesinin önemi nedir bu asırda? Gelir sorularda gelir biliyorum. Burada Ahmet Fakih'in Çarhnamesi'ne şunu söyleyeceksiniz. Anadolu'da yazılmış ilk Türkçe eser kabul ediliyor. Fuat Köprülü diyor ki Ahmet Fakih'in Çarhnamesi var. Anadolu'da yazılmış ilk Türkçe eser kabul ediliyor. on beşinci asır. on beşinci asırda on dördüncü asıra isim olarak çok benzeyen biri var. O da Ahmedi Dai'dir. Dili akıcıdır, açıktır. Tok ve gür bir ifadeye sahiptir. Ahmedi ismine çok benzerlik gösterir. Farkı nedir? Ki'li cümle yapıları daha az kullanılıyor. Bir de onun hem Türkçe hem Farsça divanı vardır. Bir de bunun yanında hiç unutmamanız gereken Çenkinamesi vardır. Müzik aletlerinin sembolikleştirilip yani alegorik bir eserdir. Müzik aletlerinin sembolikleştirilmesi de anlatılan bir eserdir. Çenkname. Türkçe ve Farsça divan on beşinci asır Ahmedi Dai. Ahmet Paşa yine bu asırda Sultan Şuaralardandır. Bir de meşhur Kerem kasidesini yazmıştır. Kendini affettirmiştir. Tek eseri de divanıdır. Ahmet Paşa Kerem Kasidesi. Tek eser divan. Kerem Kasidesi divan Ahmet Paşa. Bu asırda olmazsa olmazlarımızdan bir de şeyhi var.
Şeyh'in asıl adı neydi? Yusuf Sinan'dı. Hekim olduğu için ona Hekim Sinan da diyorlar. Zaten ne yapmıştı? Çelebi Mehmet'i tedavi etmişti. Padişahlarımızdan, Osmanlı padişahlarından Mehmet'i tedavi etmişti. O yüzden ona da Tokuzlu köyü tımar olarak verilmişti. Yolda giderken ne olmuştu? Eşkıyalar tarafından yolu kesilmişti, tartaklanmıştı biraz. Böyle bir mevzu bulursunuz biliyorum. Anadolu sahası diyoruz. Din dışı edebiyatın kurucularından biri de Şeyhi'dir. Daha önce din dışından bahsettik. Hoca Dehani dedik. Şeyhi de onlardan biridir. Bir de hiciv ile mizah edebiyatımızda önüne gelen şairlerindendir. Çünkü meşhur Harname'yi yazmıştır. Eserleri Divan, Hüsrev ile Şirin ve Harname. D, H, H. Şeyhi. Harname'nin önemi nereden geliyor? Fable edebiyatımızın ilk ürünlerinden sayılır. Fable edebiyatımızın ilk ürünlerinden sayılır. Zaten har eşek demek burada. yüz yirmi altı beytlik kısa bir mesnevidir. Mesnevi türündedir. Yanına mesnevi yazıyorum unutmayalım diye. Ders kitaplarında bol bol alır bunu. Fable edebiyatımızın ilk ürünlerindendir. Geldik Necati Bey'e. Bakın Necati Bey özellikle hemen her gazelinde deyim ve atasözü kullanıyor. Bu önemli bir ayrıntı. Dolayısıyla Necati Bey aslında Nedim'le birlikte bahsettiğimiz bu yerlileşme akımı var ya, mahallileşme. Mahallileşme akımının aslında ilk öncüsü, öncülerinden biri Necati Bey'dir. Bilinen tek bir eseri var, divanı. Bir de divanına ön söz yazan, dibace yazan ilk şairdir. Ön söz yazmış veya dibace fark etmez, aynıdır. Divanı ön söz yazan, dibace yazan ilk şairdir diyoruz. Bilinen tek eseri divanıdır. Bir de onun meşhur Döne Döne redifli gazeli var, biliyorsunuz değil mi? Çıkmış sorularda da vardı. Döne Döne redifli gazel de ona aittir. Bir de o eşeği katırı öldü diye katırına mersiye yazmıştır. Onun adı da Mersiye-i Ester'dir. Ölen eşeği katırına mersiye yazmış bir Necati Bey. Divanı Döne Döne redifli gazeli var. Hamdullah Hamdi. Hamdullah Hamdi Akşemseddin'in oğludur. Biz bunu nerede görmüştük? on beşinci asır tekke tasavvuf edebiyatında görmüştük. Fatih'in hocasıydı. Fatih Sultan Mehmet'in. Türk edebiyatında Anadolu sahasında nokta nokta sahibi ilk şairdir. Acaba ne? O da Hamse diyoruz. Hamse nedir? beş tane mesnevi bir araya getiriyorsunuz. Hamse'yi buluyorsunuz. Hamse sahibi ilk şair diyoruz. Bir de Türk edebiyatında kıyafetname türünün de ilk örneğini kim verdi? Hamdullah Hamdi verdi.
Süleyman Çelebi, Mevlid, Vesiletün Necat. Başka bir şeye gerek var mı? Bu ikisi yeterli. on beşinci asır ilk Mevlid yazarı kabul ediliyor ve nedir? Eserin adı, Mevlid'in adı Vesiletün Necat'tır. Mesnevi şeklinde yazılmıştır. Şurayı da söyleyelim. on altıncı asır ve sonrasını ikinci videoya bırakalım. Bu asırda divan sahibi olan padişahlarımız var. Kim bunlar? Bunlardan biri Fatih Sultan Mehmet'tir. Avni mahlasını kullanıyor. Bir diğeri ikinci Beyazıt'tır. O da Adli mahlasını kullanıyor. Beyazıt Adli, Fatih Sultan Mehmet Avni. Peki karıştırsak nasıl, karıştırmak istemiyorsak ne yapabiliriz? Mesela şöyle yapabiliriz. Beyazıt'ın sonunda D harfi var. Mahlasında da Adli ya, orada da D harfi var. Fatih Sultan Mehmet'te yok. O zaman Avni diye oraya kalabilir. Birbirine yakın çünkü bunlar. Bunu da verdik. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videoda on altıncı asırdan devam edelim.